Hepinize tekrardan merhabalar gençler ve kendini daima genç hissedenler. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Wild Rift oynuyoruz. Gameplay videosu çekmeyi düşünüyorum. Seraphine oynuyorum. Wild Rift'i zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Daha bir ay önce çıktı. Ama Singapur versiyonu olarak çıktı. Avrupa'ya 4 gün önce falan geldi bizlere. Bizlere 4 gün önce geldi. Ben işte şunda şu var, burada bu var, bilgilendirme içerik falan filan çekmeyeceğim. Bilgilendirme içeriği falan filan çekmeyeceğim. Gameplay videosu atmaya, çekmeye çalışacağım. İnşallah da yapabiliriz. Seraphine oynuyoruz. Dediğim gibi kendini çektirme kankam. İlk başta yapma, gözünü seveyim. Aa, onu basmayaydın iyiydi moruk. Ez'le beraber güzel bir karşımızda MF ve BC var. Kısaltımları. Güzel bir video olması dileğiyle benle beraber mi misali öldüm sanki. Evet, öldüm. Şuna bir tutuştur hoba. Onu da aldık, onu da aldık. Çektirtme ama kendini. Güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Bravo. MF'cim yani hasarı yetmedi. Ben de anlamadım nasıl yetmedi ama.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
BC çekmesin bizi. Çat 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 çat. Yarı canına abi, Seraphine çok iyi ya. Seraphine çok iyi. OP bir çar bu arada burada arkadaşlar. Ondan bahsetmek isterim biraz. Bakar mısın abi nasıl vuruyor ya? Köpek gibi. Bravo, bravo, bravo oğluma. Şuradan bir görüş alalım mı? Normalde çalıya atacaktım ama.
Kaosun ritmini bulmam lazım. Hep beraber.
Her skill'den sonra pasif vurmasıydı, o suydu, bu suydu. Ben Seraphine'i çok beğendim bu arada. Yapma yanarız. Yanarız, yapma.
İçimden geldiği gibi.
Destek hero olarak çok tank bir hero şu anda var aslında. Buradan bunu alabilir miyim ben? Hadi be! Şey bastı. Çat çat çat.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki
Hop. Dodge mekanik misin be çocuk?
yüksel.
E bas aynen. Aynen kanka, o E bana geldi şu anda. Bak kafama vurdun o E'yi bana.
Benim ultim de açıldı. Ne yapacaksın şimdi BC? Benim ultim de açıldı. Küçük küçük takaslarla şu anda ADC'mizi beklemekteyiz. Karşı ADC de gelecek. Benim ultim açıldı. Bizim ADC'nin ultisi açılmadı. Ben daha şeye de gitmedim. Şuradan kardeşim bunu da bıraktım. Alırsın onlar sende bu arada. Orası sendeydi be kanka. Bir tık az. Ah canlara bak. Çat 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 çat. Abi canlara bak be. Neyse neyse, çok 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 iyiydi, çok iyiydi. Oğlum. Öldüm mü? Ölmedim. Aldın onu. Aldın onu. Yapma ya, yapma ya.
Enerjiniz harikaydı. Hepinize teşekkür.
Onu almıştım bu arada ya.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Ben alacağım inşallah. Ama ya, ama ya nasıl abi? Skillim tuttu. Graves al o. Abi Graves sen şaka mısın moruk ya? Abi skillim tuttu ama. Çok az canı var abi. Nasıl öldüremem?
İçimden geldiği gibi.
Saçmalık ya. Neyse bakacağım. Videoda bakacağım. Skillim tutmuş mu tutmamış mı videoda bakacağım. Daha sonrasında bakacağım. Ben skillimin tuttuğunu gördüm orada. İkinci skillim değil. İlk attığım yuvarlak olan skilli yani tuttuğunu gördüm. O tuttuğu zaman zaten pasifimle o adamın ölmesi gerekiyordu bana göre.
Müzik bazen can yakar.
Kaç kanka kaç. Bir skill atma kanka, kaç ya. Zaten E'm var senin. Pasifimle onların canını indireceğim ben. Güzel, nice. O ne moruk, o nasıl bir vuruş. Ya ama. Arkadaşlar. Bu adam mid mi oynuyor?
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Hadi ya. Graves kanka. Az daha geç kalsaydım var ya, adamlar Amerika'yı falan fethedecekti. Ez ultisini gören var mı bu arada orada? Abi Graves hiç mi bir şey yaramazsın ya? <laughs> Graves'e hiçbir şey demiyorum kanka. Graves'e hiçbir şey demiyorum. Jungle karşısında kim oynuyor? Master oynuyor. Ezreal mid'de oynuyor. Annie kuleye oynuyor. Ezreal bize oynuyor. Master'ın nerede olduğu belli değil. Graves'in nerede olduğu belli değil. Adamlar kuleye gittikten sonra Graves geliyor. Mid'e gank attıklarında Graves Ejder'e dalıyor. Mükemmel var ya. O kadar güzel bir taktik ki şu anda Graves'ten.
Graves inanılmaz oynuyor bu arada ya. Maçı o taşıyacak. Artık bir skill mikil bir çarp kankam. Allah razı olsun. Allah senden razı olsun.
Yüksel!
Gitme oraya. Niye gidiyorsun? Ama gitme oraya. Niye gidiyorsun dedim ya. Abi kankam sen Amerika tarafından bize yollanılmış. Bak gene geldi adam buraya beyler. Beyler. Abi Eni. Kanka dalga geçiyorsan tamam okey. Eyvallah ama. Hadi be. Of. Cidden mentalitenizi ya. Kanka midi aldın. Aferin midi aldın ama Ezreal'ı 3 kere öldürttürdün midi alacağım diye. Bu kadar saçma bir oyun tarzı olamaz. Ne yapacaksın kanka midde? Turşusunu kur midinin ya. Ah siktir, atacağın ultiye koyayım Burak ya. Kankam gitme işte, gitme.
Dert değil, beklerim.
Bak ya gene aynı canla kaçtı, iyi mi? Gene aynı canla kaçtı herif.
İçimden geldi.
Çıldırmamak elde değil ya. Ulan Ez. Cana bakar mısın ya? Ez gitme Ez. Ez gitme bak. Abi sürekli bu canla kaçıyor ya. Herif. Eni geldi.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes.
Nice. Hele şükür. Vadinin alametini falan almış karşı taraf. Onu görmedim ben buraya odaklandığım için. Mid'e gitmem lazım. Nasus aşağının içinden geçmiş zaten. Bizim aşağıda kim oynuyor? Garen oynuyor. Garen. Şimdi aşağıyı mı kollayalım? Vadinin alametini mi kollayalım? Nice.
Belki de dünya bana henüz hazır değil. Dert değil,
Öl lan. Ah. Ah. Abi aşağı Nasus'u almamız lazım bu arada. Nasus aşağının içinden geçmiş. Abi nereye gitti o skill? Ben oraya mı attım ya?
Nasus alayımızı almayacak inşallah Garen'cim. Allah'tan o ultini attın ya. Allah razı olsun senden ya. Gerçekten Allah razı olsun. Git şu kuleyi al. Burada ne oluyor abi? Burada gene birileri. Bak bak. Üstüne gittiğin adam Blitzcrank, biliyorsun değil mi kanka? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bravo, böyle ez, ez böyle. Ama BC'ye de çarpsaydı onu da alacaktın yalnız. Of. Of, gerçekten of. Sıkıntılı bir maç. Gerideyiz. Kule olarak öndeyiz. Mi? Kule olarak öndeyiz. Garen de şu kuleyi, aşağı kuleyi açarsa orman dönüyor hala ya. Kankam şu Garen'e yardım et.
İçimden geldiği gibi.
Kule olarak öndeydik. Master da yukarısını açtı. Garen aşağısını açacağım derken. Bir ejderimiz var. Yani durumumuz kötü değil ama kilde gerideyiz. Kilden bir türlü toparlayamadık.
Şarkım sizindir.
Bir şekil yapmam lazım bu adamlara benim. Ve hala da üsteliyorsunuz kanka aşağıda ya. Hala da üsteliyorsunuz. Bir yerden gidiyor adam. Sağ, sol taraftan adam gidiyor. Ben ona gitmek zorundayım. Gitmesem adam oradan devam edecek.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Nice.
Şimdi sen parla.
Nice. Devam et. Duracak o. Çektirtme işte kendini be. Al bu kuleyi hemen.
Belki de dünya bana henüz hazır değil. Dert değil, beklerim.
Nice abi. Çok iyi. Devam et buradan. Devam et buradan abi. Devam et. Kim gelirse stun atmaya çalışacağım. İyi hasar, iyi hasar. Bravo. Çok iyi, çok iyi. Kaçın abi, kaçın, kaçın. Stunladım ben. Graves Eni Garen'in bir şey yapacağını zannetmiyorum ama Graves iyi gitti oradan, bravo. Ama Eni kaldı. Eni niye duraksadın acaba? Hadi Garen, hadi Garen. Aa Garen. Dön abi hemen Nasus'a. Garen döndün Nasus'a bu arada. Vur Q'yu oğlum kafasına. Master'ın vur Q'yu oğlum kafasına. Abi <laughs> niye minyona vuruyorsun?
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Allah Allah.
Beklerim.
Uf, ya Garen. Ya gerçekten geri zekalı bir Garen'imiz olduğu için olabilir kanka ya belki. Adam bizi tekledi anasını satayım. Bu ne yapıyor lan bu salak? Ne yaptı o salak?
Öğrenmeye can atıyorum.
<laughs> Ya pardon güldüm ama çok özür dilerim. Telefon da elimden düşüyordu. Çok özür dilerim. Ne yaptı o? Beni mi alacaktı Q atıp? He, anladım abi.
Herkesin bir ilham
Flash'ını kullandı falan. Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Yani size şeyi göstereyim. Support'um ben. Yanlış anlaşılmasın. Oyun sonunda hasarlara bakarız. Ultimi çok iyi atmam lazım ya. 5 ya en azından 3-4 kişiye falan tutturmam lazım ki ultim, şurada biri var. Ultim bir işe yarasın. Abi bu neden bana sürekli? Neden yani? Abi ben desteğim. Destek hero'suyum. Neden? Abi arka. O ne? Ciddi olamazsınız beyler. Beyler. 4 kişi bir adama saldırıyorsunuz ya. Vur oğlum Q'yu kafasına. Öldü ki. Bir skill'le ölecek şimdi adamın. Abi patlatmayı kullanmasına bakar mısın şu adamın ya? Zed'in beni çıkarması peki? ADC varken, o varken, bu varken bütün hasarlar. Gerçi ben de hasar çıkıyorum. Çok yazık. Çok yazık. Destek hero'su olarak herkesin benim üstüme oynaması çok yazık. Ben bir kere ölmesem, ulti tutturabilsem 3-4 kişiye, biliyorlar ki iptaller yani. Bu kadar sinirlendirdiğimi bilmiyordum adamları. Gerçekten bilmiyordum. Şurayı bir totemleyeyim de. Eni Nasus'a 1v1 mi atacaksın kanka? Sen atarsın moruk, ben senden beklerim de. Ya o ayrı tabii, o ayrı yani, benim senden beklemem ayrı.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Master geliyor. Dursana burada bir. Nice. Bu abi masterları yok. Dal şimdi.
İçimden geldiği gibi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Uf, bak şu MF'ye. Çok iyi, çok iyi stun, çok iyi Eni. Eni çok iyisin Boruk sen ya. Abi Ez biraz hasar vermen lazım. Ez kaçma, Ez kaçma, sakın kaçma. Güzel, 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 güzel. Çok iyi TF'ydi, çok iyi TF'ydi. Nice. Çok iyi TF'ydi. Mükemmeldi. Ejderimizi aldık sakin bir şekilde. Eni muhteşem orada bir stun. Kafalara bir ulti. Helal olsun kardeşime benim. İyiydi. Güzel team fight yaptık. Toparladık bayağı. Kill'de hala gerideyiz ama ejderlerde öndeyiz. Bir de baron alabilirsek ki müsait bir zamanda. Ben olsam bizim takımın yerine Ez, Graves falan direkt barona dönerdim. Belki alırlar. Ama adamlar da doğuyor gerçi. Zed Met tek atıyor birilerine. Zed gene birine tek mi atıyor? Yok. Attı. Ez'e attı. Abi Zed kaç kaç oynuyor? Furkan 6-4 oynuyor. Bu kadar hasar nereden çıkıyor senden ya? Sanırsın 10-0 oynuyor herif. Nice, nice, nice. Abi her şeylerini attılar kaçmak için bu arada. Kaçmak için her şeylerini attılar bu arada. Geri çekilir misin Bebito? Geri çekil abicim. Zorlamaya gerek yok. Geri çekil. Geri çekil. Çok güzelsin. Bravo. Bak benim Morellom da tamamlandı. Öldü bu. Çok iyisin. Çok iyisin çocuk. Çok iyisin çocuk. Açarız buradan. Garen kule altıda Nasus'u savunursun diye düşünüyorum ama. Hani yanlış düşünmüyorumdur inşallah. Çok iyi be. Çok iyi be. Bu şekilde Eni ile benim üstüme gelmeye devam ederlerse bu maçı var ya Eni ile taşıyacağız ha. Eni ile üstümüze gelmeye devam ederlerse bu maçı
Şimdi sen parla. Belki de dünya bana henüz hazır.
şuradan bir as kome be. Q'sunun şeyini alanına girmişiz, yapacak bir şey yok. Öldü Ez de öldü de. Ya Garen bir faydan olsun bize ya artık. Artık bir faydan olsun kanka ya. Bak adamın ultisi de bitti. Hadi. Abi yemin ederim Eni taşıyor, Eni ile taşıyoruz. Bak Eni 11 kill aldı. Adama full asist. Yani gerçi benim killerimin sahibi de Eni olabilir. Garen bir işe yara artık ya. Of, harbiden sıkıldım senden ya çocuk. Allah Allah, çıldırtacak beni ya.
Abi Garen 6-8 oynuyor. 7-6, ben 6-9. 0-5 Graves'imiz var. Of. Karşı tarafta da bir tek Master yani, anladın mı? Ama onların hero'ların hasarları çok abi. Nasus olsun, Zed olsun, bunlar hep tekliyor. Nasus ölmüyor zaten. Yani bir şekilde götürmeye çalışıyoruz ama okey kankam. Ben seni bekliyorum. Geri çekilelim arkadaşlar. Bakın en fazla hasar veren adamımız yok. Öldü bu, öldü bu.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Dağ ejderhası varmış. Dağ ejderhası varmış. Burada Master var. Çok iyi abi. Çok iyi. Master öldü, öldü. Master öldü. Siz alın, ben Nasus'a dönüyorum. Ya da direkt alalım abi. Direkt Nasus'a döneceğim ben şimdi. Aç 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 aç. Sağdan soldan aç. Ben Nasus'a gidiyorum. Ben Nasus'a gidiyorum. PP'yi de çıktık. Gel buraya şimdi sen geri zekalı. Ne oldu, açtın mı? Açtın mı lan ha? Ne oldu? Açtın mı kanka burayı? Ne oldu? Açtırırlar sana. Kanka bir baronumuz da var ya bu arada.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir baronumuz da var bu arada ya. Bitti mi oyun? Allah Allah, Garen oyun mu bitiriyor? Aa, nasıl oldu ya? Bizim Garen. Bildiğimiz Garen ya. Ay yanında Eni varmış moruk. Bıraktım ben bunu. Oğlum adam ne vuruyor ya? Garen aman ver. Allah'ım başımıza taşlar yağacak. Ez win GG kardeşim. Seraphine easy win. Seraphine easy win. İyi bir videoydu. Gerçekten bence güzel bir maçtı. Yani Seraphine'i gerçekten çok beğendim. Soraka oynamadım ama Soraka da öldürtmüyor. Seraphine hasarı, kitle kontrolü çok yüksek. Ben çok beğendim. Takım iyiydi. Garen sonda bir şov yaptı nedense. Nasıl olduysa gerçekten anlamış değilim ama bence güzeldi. Videoyu beğendiyseniz, maçı beğendiyseniz, oyunumu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Beni desteklemek istiyorsanız aşağıdan yine kanala abone ol butonu var. Oraya tıklayıp bana destek olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı gelecek, çekmeye devam edeceğiz ve yorumlarda hangi hero'yu oynamamı istiyorsanız onu belirtebilirsiniz.
Herkese iyi günler diliyorum. Bay bay.